Şey, bugün sizinle ağırlık kaldıracağım. Kaç kilo kaldırdığımı bilmiyorum. Ellerim kırıldı. Kasım, kasım yok gibi gözüküyor. Ama bakın şimdi. Çocuğa bakmayın. Bakın buradayım. Buradayım. Şey geldim. Uh, Görüyorsunuzdur inşallah. Uh. Videodan önce ben kaldırmıştım bunu ya. Bekleyin. Kaldırıyorum. Öldüm. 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 Oh, öldüm.
Bir.
Vallahi kardeşim kardeşim de böyle birisi.
Bir. Bir.
Biraz değişik biri.
Bir. Bir.
Neyse tekrar deniyoruz. Restart. Oğlum kaldırdım lan. Vallahi yaptım. Like ve beğeni atmayı unut like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.